Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri'nde geldik 3. bölüme. Ada Krallığı Númenor'u ve halkını ilk kez gördüğümüz bölümde Tolkien külliyatından bir sürü detay ve easter egg bizleri karşıladı. 3. bölüm detaylı incelemesi başlıyor. Uzak diyarlardan gelen yabancılar ve kadim dostlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Öncelikle dizinin 3. bölümünün adı Adar. Adar ya da Ada kelimesi Sindarin lisanında, Atar kelimesi de Quenya lisanında baba anlamına gelmektedir. Bölümün adı orkların Adar diyerek tezahürat ettiği sahnede gördüğümüz ve yüzüne odaklanılmayan karakterden geliyor gibi duruyor. Öte yandan bu karaktere bölümde pek yer verilmemesi sebebiyle yine bir baba olan ve bu bölümde çocuklarıyla ilişkisini izlediğimiz Elendil'e de gönderme olabilir bu bölümün adı. 3. bölüm bir önceki bölümde kaçırılan Arondir ile başlıyor. Arondir'in orkların elinde esir alındığını ve bir çeşit çalışma kampına götürüldüğünü görüyoruz. Burada neden geçtiğimiz bölümlerde Arondir'i aramıyorlar diye düşündüğümüz Arondir'le aynı birlikten olan elf gözcüleri de var. Muhtemelen onlar da gafil avlanarak orkların eline esir düşmüşler. Orklar Adar diye bahsettikleri bir liderin emrinde bir araya gelmiş gibi görünüyor. Sauron pek çok farklı isimle anıldığı için elfler Adar'ın Sauron olabileceğinden şüpheleniyorlar. Burada Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit filmlerinde de farklı farklı rollerde yer almış Jed Brophy'nin canlandırdığı Ork'u görüyoruz ilk defa. Dizide de yer alarak Orta Dünya için bu yüzyılda yapılmış tüm büyük yapımlarda yer almış oldu böylece. Orklar güney topraklarının büyük bir kısmını kazıyor ve kendilerine geçiş tünelleri yapıyorlar. Güneyde yaşayan ya da yolu oradan geçen elf ve insanları köle alarak gün ışığında da çalışmalarına ara vermiyorlar. Öncelikle orklar esir alır ve köle yaparlar. Eskiden karanlık gücün köleleri olan orklar kendi türlerini bile köleleştirmeleriyle ve yakaladıkları düşmanlarını genelde acımasızca çalıştırmalarıyla tanınırlar. Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü Gölge Diyarı bölümünde Frodo ve Sam Mordor'da ork bölüğüne denk gelir. Sam nefesini tuttu. Artık sıranın yarısı geçmişti bile. Derken aniden köleleri götürenlerden biri yol kenarındaki iki cismi fark etti. Onlara doğru kırbacını şaklatarak bağırdı.
Hop sizler, ayağa!
Cevap vermediler. O da bağırarak bölüğü durdurdu. Orklar gün ışığından hoşlanmaz ve rahatsızlık hissederler. Ama vampir gibi güneşten de etkilenmezler. Bunu daha dün güneşte göreve çıktım diyen orktan anlıyoruz. Güneşten hoşlanmıyorlar ve tenlerinde sızı hissediyorlar. Yüzüne güneş ışığı vuran orkun teninde yanık oluşuyor. Fakat anlık olarak yok olma veya toza dönüşme gibi durum yok. Fiziksel olarak acı çekiyorlar. Burada mübalağa ile eğer Adar isterse kömür olana kadar güneş altında kalırsın deniyor. Bunun söylenme nedeni Adar'ın orklar için ne kadar kritik bir konumda olduğunu vurgulamak. Abartı ifadesi için kömür kullanılıyor. Yoksa güneşi görünce kömür olmuyorlar. Ayrıca kamp yeri ve tünel boyunca güneşten korunmak için tente gibi de bir şey yapmışlar. Yüzüklerin Efendisi İki Kule Ağaç Sakal bölümünde şöyle denir. Büyük karanlıkta zuhur eden kötü şeylerin bir alameti de güneşe tahammül edememeleridir. Bazı orklar ışığa diğerlerinden daha iyi dayansa da hepsi ışıktan nefret eder ve güneş ışıldarken nadiren açıkta seyahat ederler. Arondir yarı baygın bir şekilde bakarken iki tane ork farklı bir tünele doğru koşuyor.
Biri durup Arondir'e bakıyor ve o da koşmaya devam ediyor. Fakat tünelin ucundan parlak bir ışık geliyor ve ana tünelden farklı gibi görünüyor. Belki burası Adar'ın bulunduğu bölge olabilir. Galadriel ve Halbrand ise nihayet okyanustan kurtulacakları ana doğru gidiyorlar. Galadriel'in bilinci Halbrand'dan sonra yerine gelmiş. Uyandığı an hançerini kontrol ediyor ve olmadığını fark ediyor. İnternette gördüğüm bazı yorumlar sebebiyle şunu belirtmek zorundayım. Elflerin de karnı acıkır, elfler de suya ihtiyaç duyarlar ve elfler de yorgun düşerler. Galadriel ve diğer tüm elfler de tanrı değildir. Yaşlılıktan ve hastalıktan ölmezler ama bu diğer sebeplerden ölemeyecekleri anlamına gelmez. Halbrand yemeği verirken zehirli değil, en azından insanlar için diyor. Silmarillion'da kara elf Eöl, oğlu Maeglin'i öldürmek için ona bir cirit fırlatır. Maeglin'in annesi Aredhel araya bedenini koyarak kalkan olur. Aldığı yara küçük olmasına rağmen cirit zehirli olduğu için Aredhel ölür. Yani elfler zehre karşı da ölümsüz değillerdir. Galadriel Númenor gemisinin güvertesine çıktığında ilk olarak geminin yelkenlerine bakıyor. Gemi yelkenleri Gondor ve Arnor krallarının tacına benzeyecek şekilde tasarlanmış. Çok uzun bir süre sonra bir Númenor gemisinin güvertesinde bir elf bulunduğu için gemideki herkes ona dikkat kesilmiş durumda. Bunu Eldar'dan biri benim gemimde diyerek Elendil de vurguluyor. Eldar ismi Vala Orome tarafından ilk başta tüm elflere verilen ama daha sonra yalnızca büyük yolculuğa çıkarak Valinor'a gelen Batı elflerine verilen bir isim. Galadriel hançerinin Elendil'de olduğunu görüyor. Kitapta Galadriel'in Elendil ile tanışması gibi bir an anlatılmıyor. Galadriel normalde Númenor'a da gitmiyor. Númenor'a giriş sahnesinde Gözcü Kulesi'nde bir işaret ateşi yakılıyor. Şehre haber vermek amacıyla kullanılıyor muhtemelen. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde işaret kulelerinin yakılması gibi. Ama burada acil bir durum sebebiyle değil, yalnızca haber vermek için. Şehrin girişinde eski ve yeni pek çok heykel görüyoruz. Bunlar eski Númenor kralları olabilir. Ancak bir tane heykel var ki direkt olarak Númenor'un tarihine bir gönderme olarak gösteriliyor. Bu heykel yüksek ihtimalle Númenor adasını Valar'ın emriyle yükselten Maia Osse ya da denizlerin kralı Vala Ulmo. Gördüğümüz şehir Númenor'un başkenti Armenelos ve şehirde gördüğümüz dev heykel ise Elrond ile Elros'un babası Eärendil'e ait. Yüzüklerin Efendisi kitapları Ek A bölümünde Númenor'un başkentinin merkez iskelesinde kadim günlerde Orta Dünyayı kurtaran ve bu insan krallığının kraliyet soyunun atası olan yarı elf denizci Eärendil'in heykeli yükselir, der. Ek olarak Eärendil heykelinin sol tarafında bir kuş motifi var. Eärendil'in eşi Elwing'in geçici olarak Ulmo tarafından kuşa dönüştürülmesiyle ilgili bir gönderme olabilir bu. Númenor'a geldiklerinde de elfin varlığının Númenorlular için uzun süredir görülmeyen bir şey olduğu etrafındakilerinin bakışlarıyla vurgulanıyor. Burada Halbrand ve Galadriel arasında geçen konuşmalarda Númenor tarihinin o zamana kadarki sürecini ve Orta Dünya'daki insanlar ile Númenor'daki insanlar arasındaki farkı anlıyoruz. Halbrand'ın ataları Melkor'un yanında sayısız gözyaşı savaşında savaşmış ve elflere ihanet etmiş kişiler. Yüksek ihtimalle Ulfgang soyundan gelen doğulular. Elflerin yüreklerinin soğuduğu ve gelişmişlik açısından geri kalmış bir soy.
Numenorlular ise Beleriand savaşlarında iyi tarafta yer alarak elflere yardım etmiş Edain soyundan insanlar. Bu sebeple Valar tarafından Numenor adasıyla ödüllendiriliyorlar. Galadriel'in duyduğu kederin sebebi ise bu insanların elflerden uzaklaşmış olmalarından kaynaklı bir keder. Halbrand'ın demircilere baktığı bir sahne var. Burayla alakalı detaylara az sonra değineceğim. Numenor şehir tasarımında Ada Krallığı için kritik bir unsur olan su ön planda tutulmuş. Su kemerleri ve yolları sıkça karşımıza çıkıyor. Ayrıca Gondor'daki Minas Tirith'in uç kısmına benzeyen kısmın başlangıcında iki heykel gözüküyor. Bu heykellerden birinin tuttuğu silahın kabzası Narsil'i anımsatıyor. Numenor Meclisi'ne gelindiğinde halihazırda bir gündem olduğunu ve sarayda bunun konuşulduğunu görüyoruz. Elendil'in tek kelime etmeden Numenorlu muhafıza durumun aciliyetini anlatması da dramatik olarak etkileyici bir an olmuş. Pharazôn'u ilk kez gördüğümüz anda yanında yer alan kişiler ilerleyen sekanslarda Halbrand'la beraber gördüğümüz kişiler. Halbrand burada daha diplomatik yaklaşan tarafken Galadriel daha hırslı, tutkulu, motive ve hedefine bir an önce ulaşma odaklı. Dizide izlediğimiz Galadriel, Maia Melian ile tanışmadan önceki Feanor'la aynı görüşleri paylaşan Galadriel'e çok daha yakın duruyor. Yüzüklerin Efendisi'nde gördüğümüz olgunlaşma evresini tamamlamış, güç yüzüğü Nenya'ya sahip bir elf kraliçesi henüz değil. Kendisinin de tanımladığı gibi o henüz yalnızca Finarfin'in kızı bir Noldor elfi ve Gil-galad'ın komutanlarından biri. Kitapta ikinci çağda bu şekilde değil. Dizide bir karakter gelişimi izletme adına Noldor'un isyanı zamanlarındaki halini yansıtıyorlar. Diziler için bu tarz karakter gelişimleri izleyicinin karakterle bağ kurabilmesi ve bu ilerlemeyi gözlemlemesi adına önemlidir. Breaking Bad'deki ezik lise kimya öğretmeni de hep o şekilde kalmadı sonuçta, değil mi? Numenor'da kimsenin diz çökmediğini öğrendiğimiz kısımdaysa Halbrand ve Galadriel'in birer konuk olarak saygı gösterme ve uyum sağlama amaçlı bu şekilde hareket ettiklerini görüyoruz. Elflerin insanlara karşı tek bir bakış açısı yoktur. Yaklaşımları kişisine göre değişir. Örneğin Doriath kralı Eluthingol insanları hizmetine bile almazdı ve yalnızca Doriath'a girdiği için bile Beren'i memnuniyetle öldürmeye yatkın bir elfti. Gondolin kralı Turgon ise Hurin ve Huor'u memnuniyetle karşılayan ve hatta insanlara olan sevgisinden ötürü Tuor'un kızıyla evlenmesine izin veren bir elfti. Galadriel konuk olarak yer aldığı bir yerde usul gereği saygıdan insanlara bu şekilde yaklaşıyor olsa da devamında diplomasi adına bayağı zayıf kalıyor ve gereksiz sert karşılıklar veriyor. Orta Dünya'ya ulaşım için gemi talep ediyor. Burada Pharazôn'un yanıtı buna izin vermeyeli nesiller oldu şeklinde. Bir Numenorlu için buradaki nesiller aslında çok uzun. Her ne kadar zaman sıkıştırması olsa da bunun vurgulanması çok önemli bir detay. Miriel Elendil'le olan ileriki bir sekansta bunu çok güzel vurguluyor hatta. Halbrand'ın kurnazca araya girip zaman kazanması da Sauron mu acaba diye düşündürten bir kısım. Ama Sauron değil yüksek ihtimalle, bunu da ilerleyen kısımlarda görüyoruz. Halbrand Elendil'e sarılıp teşekkür ederek Galadriel'in hançerini çalıyor ve çaktırmadan Galadriel'e veriyor. Halbrand yalnızca karizma yapma peşinde. İki karakter arasında romantik bir ilişki yok. Diziye Galadriel'in eşi Celeborn da eklenecek. Defalarca söylendi bu. Pharazôn bu kısımda Miriel'e babalarınızın sorunlarını yeniden üzerimize çekmeyelim derken Numenor'un mevcut kralı Tar-Palantir'den ve elflerle eskiden olan yakın ilişkilerden bahsediyor. Miriel Pharazôn'a Elendil'in kim olduğunu soruyor.
Bu sahnenin amacı tamamen karakteri izleyiciye tanıtmak. Yoksa Miriel ve Elendil çok uzaktan da olsa akrabalar. Bir noktada illaki tanışmışlardır. Isildur'u gemici adayı olarak görüyoruz. Aklı başka yerlerde ve oldukça dalgın. Bir kadın sesi sadece onun duyacağı şekilde ona Isildur diye fısıldıyor. Şu an için bu sesin kültistlere ait olduğunu tahmin ediyorum. Belki de yalnızca yakın zamanda ölen annesinin sesi kafasında yankılanıyordur. Ancak Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde Elrond'un Isildur'a seslenmesini çağrıştırdığı için aynı zamanda da bir easter egg bu sesleniş. Númenor medeniyetin zirvesi bir ülke. Orta dünyadan fersah fersah ilerideler pek çok konuda. Lonca mantığıyla gemicilik, inşaat gibi teknik konularda eğitimler verilebilir, sınavlar yapılabilir. Denizcilik ise bu ada krallığının odak noktası olduğu için Numenorlular için deniz kutsal bir şey. Bu yüzden deniz her zaman haklıdır. Isildur'un kardeşi Eärien bir atla beraber geldiğinde kardeşine değil de ata sarıldığı kısımda da kahkaha attım. Belki çok basit bir şey ama belirtmeden geçmek istemedim bu sahneyi. Bu kısımda beni rahatsız eden tek şey Isildur'a kısaca İsil diye hitap edilmesi. Samwise, Meriadoc, Peregrin gibi isimlerin Hobbit'lerde kısaltıldığını biliyoruz. Ama insanlarda böyle bir durum olmaması lazım. Ufak bir şey belki ama söylemekte fayda var. Miriel Numenor'un ak ağacı Nimloth ile ilgili konuşurken sadıklardan bahsediyor. Buradaki kritik bilgi Valar'ın yani Orta Dünya'nın tanrısal varlıklarının gözünün her daim üzerlerinde olduğunu söylemesi. Elendil ile Miriel arasında Elendil ismi üzerinden geçen konuşma tamamen Elendil'in kime sadık olduğunu sorgulamak adına. Yoksa Miriel atası Tar Elendil'den bu ismin anlamını zaten biliyor. Elendil'e verilen kılıç Narsil mi değil mi net bir bilgi yok. Ancak yüksek ihtimalle değil. Filmlerdeki Narsil'in tasarımı John Howe'a ait. Kendisi dizide de çalıştığı için aynı ya da benzer tasarımı kullanma haklarına da sahiplerdir diye düşünüyorum. Bu kılıç verilen özel görev ve terfiyle alakalı bir Numenor süvarisi kılıcı gibi duruyor şimdilik. Ayrıca Miriel Elendil'e neden Galadriel'i Numenor'a getirdiğini sorduğunda yine de büyük babamın büyük büyük babasının hükümdarlığından beri elfler kıyılarımızda istenmemesine rağmen bu teamülü bozmayı seçtin diyor. Burada bahsettiği 20. Kral Ar Adunakhor oluyor. Lore'a göre onun döneminden itibaren elf dillerinin kullanımı yasak. Bu yüzden Numenor'a gelmeyi bırakıyor elfler. Elflerin istenmemesiyle dillerinin yasaklanması son derece tutarlı davranışlar. Dizi yapımcıları Numenor'da bu detayı bile atlamamışlar. Güney topraklarındaki sahnelere geçtiğimizde orkların bir şey aradıklarını söylüyorlar. Muhtemelen aradıkları şey Theo'nun kılıcı. Orklar yolu kapatan ağacı kesmek istediklerinde elfler buna sert bir şekilde tepki gösteriyorlar. Silvan elfleri ağaçlara karşı büyük bir sevgi taşır. Ahşaptan ve içindeki hayattan keyif alırlar. Palamutların büyüyüp ulu ağaçlara dönüşmelerini izlemeyi severler. Yeterince vakit harcarlarsa ağaçların seslerini duyabileceklerini ve düşüncelerini anlayabileceklerini söylerler. Bu yüzden Arondir ağacı kesmek zorunda kalmadan hemen önce Anin Apsene diyor.
Yani beni bağışla. Ağaçlara ve doğaya duyduğu derin sevgiyle tanıdığımız Tolkien'i muhteşem yansıtan bir sahne bu. Ork komutanın su verdiği sekansta ilk başta zehirli bir su ya da ork sidiği tarzı bir şey çıkacak zannettim. Ancak ork komutan bizi de ters köşeye düşürerek elflerin gardını düşürüyor ve onları gafil avlıyor. Bu hamleyle üzerlerinde psikolojik üstünlük de kurmuş oluyor. Bu ork komutan dizi röportajlarına göre bir dişi ork ayrıca. Arkadaşı öldürüldükten sonra Dizdar Revion "Huna Hravan" diye bağırıyor orklara. Yani lanetli yaratıklar. Ayrıca çok geniş bir bölgeyi kazdıklarını gördüğümüz yerde ağaçların kesildiğini ve yakıldığını, toprağın çoraklaşmaya başladığını ve zehirli hale geldiğini görüyoruz. Bazı bölgelerde yeşil dumanlar çıkıyor. Galadriel Elendil ile karşılaştığında Elendil'in ona kusursuz bir elfçe ile seslendiği ve halen elf yanlısı Numenorlar olduğunu söylediği an harika bir andı. Elendil Galadriel'de kendi çocuklarının özellikleri olduğundan bahsederek aslında çocukların da karakterine dair ufak bilgiler vermiş oluyor. Ayrıca Numenor'un kurucusu Elros'un yaptırdığı irfan salonlarından da bahsediliyor ve oraya doğru atla yola çıkıyorlar. At sürdüğü için çok mutlu olan Galadriel'in absürt derecede komik slow motion sahnesini izliyoruz. Bu sahne meme olsun ve konuşulsun diye yapılmış, çok bariz. Ben hiç beğenmedim şahsen. Başkası adına utanır ve cringe olursunuz ya, öyle bir andı. Böyle güzel bölüme hiç yakışmadı. Alt insan olarak görülen Halbrand'ın bir demirci olarak Numenor'da kalmaya çalıştığını görüyoruz. Bu adada bu zanaatı benden daha iyi bilen yoktur diyor Halbrand. Sauron, orijinal ismiyle Mairon, ilk başlarda demirci Vala Aule'nin yardımcısı olan bir Maia ve üstün bir zanaatkar. Burada Halbrand'ın kurduğu cümleler, handa herkesin gönlünü alması, kurnazlığı, hediye veriyor olması ve devamında dövüşte 4'e 1 kurduğu üstünlük izleyicinin kafasını karıştırmaya ve Sauron olduğunu düşündürmeye yönelik şeyler. Ancak durum böyle değil. İlgili sahne gelince değineceğim. Bu arada burada harcadığı parayı kesesinde taşıyor olabilir. Diğer çaldığı şeyler gibi kolaylıkla bunu da çalmış olabilir. Ya da belki de bulunacakları 3 gün için Numenorlular tarafından verilmiştir. Alt insan ifadesine değinecek olursak, Orta Dünya'da kalan sıradan insan veya alt insanların aksine Numenorlulara daha uzun ömürler bahşedilmiştir. Daha evvel zamanlardaki normal bir insan ömrünün 3 misline kadar yaşarlar. İrfan salonuna geldiğimizde duvar halısında Elros ve Elrond karakterlerini görüyoruz. Ayrıca aynı halıda bu iki karakterin babaları Eärendil'in yıldızı da var. Elros Numenor'un ilk kralı ve Elrond gibi bir yarı elf. Ancak Valar tarafından seçim sunulduğunda faniliği ve insan hayatını seçiyor. Bu kısımda ayrıca Tar Palantir'in bir kulede hayatta olduğunu ve hala elflere sadık kaldığını öğreniyoruz. Bu sebepten tahttan indirilmiş. Elflerle Numenorlular arasında açılmakta olan uçuruma bir vurgu olmuş bu kısım. Galadriel'in Sauron'un simgesi olarak düşündüğü şeklin bizim de tahmin ettiğimiz gibi Mordor haritası olduğunu öğreniyoruz İrfan salonlarındaki kaynaklardan. İlgili kaynak düşman zindanından kaçan bir casusun beyanı. Kulenin yerini belirtmek için yaptığı çizim Barad-dûr'la bağlantılı olabilir. Buradan ayrıca şu çıkarımları yapabiliriz. Forodwaith'teki simge orklara bırakılmış bir yönerge.
Finrod'un bedenindeki simge ise düşük bir olasılıkla olsa da belki de Finrod'un bizzat kendisinin ölmeden önce bıraktığı bir mesaj. Ayrıca bu casusun getirdiği bilgiler Kara Lisan'da Sauron'un güney topraklarını kendi diyarı haline getirme planından bahsediyor. History of Middle-earth'e göre Mordor ve Orodruin Melkor tarafından Sauron için şekillendirilmiştir. Dizide ise Sauron'un bu nihai planı hayata koymaya başladığını görüyoruz. Kılayaklara geçtiğimiz kısımda göç etme zamanlarının çok yaklaştığı anlatılıyor. Tahmin ettiğimiz gibi Nori göç rehberi Sadok'un Yıldız kitabının peşindeymiş. Ayrıca Poppy'nin ailesini kaybettiğini ve kılayakların göç ederken güçlü olanların hayatta kaldığı bir ilkeyi benimsediklerini görüyoruz. Meteorman olarak tanıdığımız yabancı ise konuşmaya başlıyor yavaştan. Meteorman'in etkisiyle burada yükselen alevleri de görmezden gelmemek lazım. Anor alevi değil de kötücül bir gönderme olabilir bu alev bağlantısı. Meteorman geride kalan Brandyfoot ailesine yardım ettiği ve dost dediği kısımda iyice Gandalf hissiyatı veriyor. Hepimizin aklına Mellon gelmedi değil. Kılayak bölümlerini genel olarak beğensem de burada Elanor Kelemark Brandyfoot diye seslenilen kısım olmamış gibi. Fazla popüler kültür diyebileceğim bir azarlama olmuş bu. Isildur, Eärien ve Elendil'in sahnelerini geçtiğimizde ise Isildur'un Galadriel'i tanıdığını ve orkların felaketi olarak bildiğini görüyoruz. Çocukları eğlendirmek için yapılan kukla oyunu ise dizinin ileriki bölümleri için bir foreshadowing olabilir. Miriel ve Galadriel'e benzer iki kukla ve karşılarında zırhlı bir düşman görüyoruz. Isildur'un babasının yolundan gidip bir denizci olma konusunda isteksiz olduğunu görüyoruz. Burada Anarion'un adı geçiyor. Diziye ekleneceğini zaten biliyorduk ama belli ki Elendil'in bir konuda sözünü dinlememiş. Bunun üzerine Elendil'in batı kıyıları artık bize uygun değil ve geçmiş öldü ifadeleri yüksek ihtimalle Numenor'un batı kıyısı Andunie ve Isildur ile Eärien'in anneleriyle alakalı bir durum. Elendil bu durumu belli ki Anarion'la da tartışmış. Detaylarını muhtemelen önümüzdeki bölümlerde öğreneceğiz. Elendil'in ah tanrılar diye serzenişte bulunduğu kısımda kastettiği elbette ki Valar. Bu esnada Eärien'in inşaat loncasına kabul edildiği haberi geliyor. Eärien'in Melkor Tapınağı'nın ya da belki de Minas Tirith gibi Orta Dünya'daki ikonik yerlerin mimarı olacağını düşünüyorum. İnşaat loncası vurgusu bu kadar yapılmazdı yoksa. Galadriel'in Halbrand'ı ziyaret ettiği zindanda muhtemelen Maya Uine'nin heykelini görüyoruz. Halbrand'ın soylu bir güneyli olduğunu öğreniyoruz burada. Ufgang soyundan gelme ve vaat edilen kral olma ihtimali çok güçlendi. Filmlerdeki Aragorn gibi atalarının zayıflığının kendisinde de olabileceğini düşündüğü için bu ünvandan bilerek kaçıyor olabilir. Dizide dramatik bir etki yaratma adına Halbrand gibi karakterleri zamanla bize sevdirip sonradan istemeyerek kötü tarafa geçişlerini izletebilirler. Bir nevi Anakin Skywalker hikayesi gibi. Yani Halbrand ileride 9 Nazgul'den biri olabilir. Ve şu an için Sauron değil gibi duruyor. Ayrıca Galadriel'in karşılaşmamız tesadüf değildi demesi belki de Eru'nun onları birbiriyle karşılaştırmak istediği şeklinde yorumlanabilir. Miriel'in tırmandığı kulede babası Tar-Palantir'le konuştuğunu görüyoruz.
The Elf, yani spesifik olarak bir elften bahsediyor. Tar Palantir ismen zaten ileri görüşlü demek. Dolayısıyla bir çeşit öngörüde bulunmuş belli ki ya da bu konuda bir kehanet var. Galadriel ileriki bölümlerde Tar Palantir ile gizlice görüşecek ve Palantir'e bakacak gibi duruyor. Geldik kapanış sekansına. Elflerin kaçıp yardım getirmeye yeltendikleri sahnede yeni Warg tasarımı dikkat çekiyor. Vahşi olduğu kesin fakat modelleme konusunda o vahşilik tam olarak verilememiş. Gözlerinden ötürü fazlaca köpeksi duruyor ve bu durum biraz da sevimlilik katıyor. Fakat CGI kusursuza yakın. Ayrıca bu sahnelerde gösterdikleri kan ve şiddet seviyesi ileriki sezonlarda göreceğimiz spesifik sahneler için umut verici. Çok detaylı girip spoiler vermek istemiyorum bu konuda. Arondir ölen Dizdar Revion için Hano diye bağırıyor. Yani kardeşim. Ayrıca ölümü Boromir'in ölümünü de çağrıştırıyor yediği oklar sebebiyle. Arka plandaysa ilk vurulduğu okla onu vuran orkun sevincini görüyoruz. Legolasvari aksiyon sahnelerinin ardından Arondir'i en sonda Adar'a götürüyorlar. Bulanık görüntüsü bile harika görünüyor. Kulakları sivri gibi duruyor. Ayrıca 4. bölüm teaserında Arondir ona elfçe sen kimsin diyor. Adar'ın elf olma ihtimalini arttıran bir başka detay bu. 3. bölüm videoda da bahsettiğim birkaç şey dışında bence çok iyiydi. 4. bölüm incelemesinde görüşmek üzere diyor ve hepinize iyi seyirler diliyorum. Orta Dünya ve Yüzüklerin Efendisi ile ilgili gelecek videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim simgesine tıklamayı unutmayın. Gerçek dünyadan daha fazlası için ortadunya.com'da görüşmek üzere.